Evet kıymetli arkadaşlar. Herkese tekrar merhaba. Tabii çok saat. Çok fazla mesaj geldi ve birkaç açıklama yapayım istedim. Kusura bakmayın, yani bu kadar geç saate tabii ki vaktinizi almak istemem. Ama sonra izleyenler için de en azından bir uyarı olmuş olsun. Çok teşekkür ederim bu arada. Yani yorumlarınızı okuyorum. Aleykümselam. Şimdi birincisi, nasıl oldu? Bu noktaya nasıl geldik? Yani evet. Şimdi yorumlara çok teşekkür ederim. Hakikaten çok kıymetli yorumlar. Şimdi canlı yayın engelini nasıl fark ettik? Akşam 10 gibi Eşref Ziya ve Dijital Manzara hesabında dinlemek için girdim. Beni davet ettiler.